Programımız güncelsms.com servis sağlayıcısını kullanmaktadır. Bu sayede öğrenci, öğretmen ve velilerinizin cep telefonlarına SMS'ler gönderebilirsiniz. SMS göndermeden önce bir SMS hesabınızın olması gerekmektedir. SMS hesabınızın oluşturulmasıyla alakalı detaylı bilgiyi programcınızdan edinebilirsiniz. Hesabınızı oluşturduktan sonra SMS servis sağlayıcı ayarları bölümüne gelip kullanıcı adı, şifre ve gönderen adı bilgilerini gerekli kutucuklara girip girilen bilgileri kaydet butonuna basarak hesabınızı programa tanıtmanız gerekmektedir. Dilerseniz kontör sorgulama butonuna basarak istediğiniz zaman hesabınızda kalan kontör sayısını öğrenebilirsiniz. Programımızı kullanarak öğrenci, öğretmen ve velinizin cep telefonuna şu gün şu saatte şu ders işlenecektir şeklinde bir hatırlatma mesajı ya da şu gün şu saatte şu dersiniz işlenmiştir şeklinde bir bilgilendirme mesajı gönderebilirsiniz. Dilerseniz serbest SMS gönderme bölümünü kullanarak kendi oluşturduğunuz bir mesajı velinize ya da öğrenci ve öğretmeninize gönderebilirsiniz. Ders hatırlatma ve katılım bilgisi bölümüne gelelim. Öncelikle hangi tarihteki derslere ait SMS gönderilecekse o tarihi listeden seçiyoruz. Tarihten listeyi seçtikten sonra o tarihte işlenecek olan dersler karşımıza çıkıyor. Bu derslerden kimlere mesaj göndereceksek işaretleyerek seçebiliyoruz ya da tümünü seç deyip bu tarihte işlenecek olan tüm derslere ait SMS'leri oluşturmak istediğimizi belirtiyoruz. Seçtiğimiz dersler hemen sağ taraftaki sütuna aktarılıyor. Yani bunlar SMS göndermeye hazır olan öğrencileri bize belirtiyor. Şimdi ne tür bir SMS göndereceğimizi seçmemiz lazım ve hangi cep telefonuna göndereceğimizi seçmemiz lazım. Bunun için dilersek öğrenci cep telefonuna, dilersek de veli cep telefonuna ders hatırlatma bilgisi gönderebiliriz. Ya da öğrenci cep telefonuna veya veli cep telefonuna ders yapıldı bilgisi gönderebiliriz. Biz şu an velimizin cep telefonuna bir ders hatırlatma SMS'i göndermek isteyelim ve işaretliyoruz. SMS'leri oluştur butonuna bastığımız zaman SMS'lerimiz direkt olarak oluşturuluyor ve bu SMS'leri gönderdiğimiz takdirde hesabımızdan düşecek olan kontör sayısı olan 2 burada yer alıyor. Ben bilerek iki kişi seçtim. Bunlardan bir tanesi geçerli bir cep telefonu numarası. Diğeri ise sadece dörtlerden oluşan geçersiz bir cep telefonu numarası. SMS'leri göndermek isteyip onaylanan ve onaylanmayan cep telefonlarını sizlere göstermek istiyorum. Artık SMS'lerimiz hazır. Yapmamız gereken tek şey SMS'leri gönder butonuna basmak. Bu takdirde şöyle göreceğiniz gibi değerli velimiz, öğrencimiz Zeynep Delim Buzkan'ın 6.7.2016 tarihli ders saatleri, işte 13.10 matematik şeklinde bir hatırlatma SMS'i gönderilecektir. SMS'leri gönder butonuna basıyorum. Benden bir onay istiyor. SMS'leriniz gönderilmeye hazır, onaylıyor musunuz diye. Evet dediğimiz anda SMS'ler girdiğimiz cep telefonlarına gönderilecektir. Evet, şu an SMS'ler servis sağlayıcısına iletildi. Tabi servis sağlayıcısının yoğunluğu ya da göndermek istediğimiz SMS'lerin miktarına bağlı olarak bu durum biraz zaman alabilir. İletim raporunu göster diyoruz. İletim raporunu göster dediğimizde SMS'lerin ne durumda olduğu bize belirtiliyor. Başarılı, beklemede ve başarısız olan SMS'ler. Şu an benim cep telefonuma gönderdiğim SMS geldi. Ancak hala da listede şu Zeynep Derin Buzkan'a ait SMS beklemede görülmekte. Yani raporun oluşturulması biraz zaman alabiliyor. Listeleri yenile diyerek arada bu raporların hangi durumda olduğunu görebiliriz. Burada bizim için önemli olan şu kırmızıyla yazılan SMS ID numaramız. Bunu bir yere kaydediyoruz. Bir notepad açıp kaydedelim. 92 14 76. Bu bizim SMS ID'miz. Bu numarayı kullanarak 15 gün boyunca SMS'lerimizin durumunu sorgulayabiliriz. Yani velimizin cep telefonu kapalı olabilir, 3 gün 5 gün kapalı olabilir. Açtıktan sonra iletilecektir bu SMS. Gerçekten iletilip iletilmediğini, ne durumda olduğunu 15 gün boyunca bu numarayı kullanarak sorgulayabiliriz. İletim raporlarımızı istersek Excel'e aktar butonuna basarak bu iletim raporlarımızın bir çıktısını da alabiliyoruz. Şimdi ana menüden daha detaylı bir sorgulama yapabileceğimiz kısma geçelim. Evet, buradan SMS ID ile gönderim raporu sorgulama bölümüne geliyoruz. Az önce kaydettiğimiz SMS ID'yi yukarıdaki kutucuğa yazıyoruz. Şimdi iki tür sorgulama yapabiliriz. Bir basit sorgulama, iki detaylı sorgulama. Şimdi bunun ikisinden de bahsedelim. Basit sorgulama butonuna basıyoruz. Evet, az önce gönderdiğimiz iki mesajın durumu görülmekte. Başarılı ve beklemede mesajları. Bu girdiğimiz geçerli cep telefonuna ait SMS gönderilmiş, başarılılar listesine düştü. Diğer sadece dörtlerden oluşan geçersiz cep telefonu da beklemede. Detaylı sorgulamaya gelelim. Detaylı sorgulama butonuna bastığımızda karşımıza bir internet sayfası açılacak. Evet. Burada SMS'imizle alakalı bilgi görülmekte. Az önce gönderdiğimiz iki SMS var. Toplamda iki SMS gönderildi. Bir tanesi başarılı, 0 tanesi başarısız. Gönderilen toplam bir adet SMS diyor. Üzerlerine tıklayarak mesajımızın içeriği ve kime gönderildiği ile alakalı detaylı bilgileri alabiliyoruz.
Aşağıda cep telefonu numarası sorgulama bölümümüz var. İstersek öğrenci, istersek veli cep telefonunu yazarak buradan sorgulayabiliyoruz. Yani biz yazmaya başladığımız zaman mesela 0 ve 5'e bastım. Velisinin cep telefonu 0 ve 5 ile başlayan öğrenciler aşağıda listelendi. Bu şekilde öğrenci, öğretmen ya da velimizin cep telefonunu sorgulama yapabiliyoruz. Son bölüm serbest SMS gönderme bölümü. Bu bölümden de biraz bahsedelim. Burada öğrencilerimizi ya da öğretmenlerimizi seçiyoruz listemizde. Tümünü seç diyerek hem öğretmen hem öğrenci hem de öğretmenlerimizi seçebiliriz. Ya da bugün doğanları seç diyerek sadece bugün doğan öğrenciler varsa onları seçiyor program. Efe Doruk Güneş adlı öğrencimiz bugün doğum günüymüş. Bir tek onu kendisi otomatik olarak seçti. Mesaj metnimizi buraya giriyoruz. Örneğin doğum günün kutlu olsun şeklinde SMS'leri oluştur dediğimizde direkt olarak bir doğum günü kutlama mesajı oluşturuluyor. Yine aynı şekilde mesajları gönder butonuna bastığımızda SMS direkt olarak seçilen cep telefonuna gönderilecektir. Bu sırada fazla kontörümüzün gitmemesi için kullandığımız Türkçe karakterler normal karakterlere dönüştürülür. Örneğin şuradaki yumuşak G, doğum günü derken yumuşak G, G harfine dönüştürüldü. Böylelikle daha az kontörle SMS'lerimizi göndermiş oluyoruz.